Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle tekrardan bir, e, yani bir sohbet muhabbet e, tadında bir video çekeceğim. Şimdi e, okuldan çıktım. Bugün hava yaklaşık bir on sekiz derece. E, ve Gölbaşı'na doğru bir yolculuğum olacak. Bu yolculukta yaklaşık bir otuz kilometre civarında bir e, videom olacak. Bir e, videom demişim, otuz kilometre e, bir yolumuz olacak. otuz, otuz iki, otuz üç civarında bir yolumuz olacak. Şimdi yavaştan yola doğru çıkalım arkadaşlar. E, videoya like atmayı ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi okuldan çıkmış bulunmaktayım. Şöyle e, ortalamamızı sıfırladık. E, şu an bir nokta üç kilometre yol ilerlemişim ve ortalamam şu an yedi nokta dört. Tabii ki de şu an yavaş yavaş bir kullanım sergileyeceğim. Yine yaklaşık otoban hızlarında yüz on sabit e, bir şekilde gitmeyi planlıyorum. Bu arada ilk video için e, küçükçe bir izlenme sergilemişiz. Gelen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Videonun sonuna kadar izleyip bana abone olup like atıp ve yorum da bırakırsanız arkadaşlar çok sevinirim. İlerleyen zamanlarda kendi e, yüzümü göstereceğim. E, bu arada size e, küçük bir güzel haberim var. E, bu arabayı satıyorum arkadaşlar. Eğer almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana e, yorumlardan ulaşırlarsa, Instagram adreslerini veya telefon numaralarını bırakırlarsa, telefon numaranızı bırakmanızı çok önermiyorum ama e, eğer bırakırlarsa e, ben onlara bir iletişim e, sürecine geçeceğim. E, aracım bildiğiniz gibi bir nokta altı dizel yüz otuz beygir turbolu bir aracım. E, şu an iki yüz otuz sekiz binde bakımları hiçbir zaman aksatılmadı. E, hiçbir zaman aksatılmadı bakımlarım. E, şu an arabada arkada da küçük bir ağırlığım var. Yaklaşık bir e, kaç kilo civarındadır? altmış yetmiş kilo civarındadır. Ben de yetmiş kilo desem toplamda arabanın üstünde bir yüz kırk kilo civarında bir ağırlığım mevcut. E, şimdi e, Ankara birazcık yağışlı gibi gözüküyor.
Yavaş yavaş yolumuza gidelim. Bu arada hep mazotun niye son seviyede derseniz arkadaşlar, çünkü hani, e, satmayı düşündüğüm için, e, içine fazla mazot yüklemeyi de istemiyorum. Çünkü bugün fullerim, yarın bir tane, e, birisi arar beni, der ki kardeşim işte böyle böyle arabana bakmaya geliyorum, eğer şeyse almayı düşünüyorum derse ben boşu boşuna, e, o mazotu doldurmuş olurum. Ondan dolayı, e, kendim gideceğim kadar işte üç yüz, beş yüz, bin liralık bu civarda bir şey alıyorum. Zaten bin liraya yarım depo ediyor. Onda da üç yüz kilometre yol veriyor. O da yaklaşık benim işte üç dört günlük bir mazot, e, mazotum demek. E, hani bazen tabii fazlasıyla işlerim olduğu için, e, şey de oluyor. Hani, e, mazot az da gelebiliyor, yetmiyor da biliyor ama, e, gayet arabam, e, az yakıyor. Yani dün şöyle söyleyeyim size, ben gerçekten bu bizim sizle beraber mazot aldığımdan beri, yani iki gün öncesinden beri, yani iki gündür gerçekten çok yoğun işlerim olduğundan ötürü yaklaşık bir üç yüz dokuz kilometre yol yapmışım. Ve ortalamam beş nokta sekiz ve gerçekten hani çok fazla trafiğe girdim, çok fazla dur kalk yaptım, çok fazla, e, yol teptim, çok fazla yokuş çıktım. E, tabii bunların inişi de oldu elbette ama, e, dediğim gibi beş nokta sekiz ortalamam. Hani, e, çoğu zaman da otoban yolculuklarıyla gittiğim için, e, öyle bir durumum da var. Yani durduğu araba, e, benim bildiğiniz üzere ben direkt arabamı durdurmam. E, en başında rolantide çalışmasından ötürü de, e, bu ortalama gerektiğinden fazla artıyor. E, şu anda, e, Ankara yoluna doğru, Ankara'ya doğru gidiyorum. Yani aslında Ankara sınırları içerisindeyim ama, e, şeylerde, tabelalarda Ankara işte yirmi kilometre, otuz kilometre, on kilometre gibi bir, e, durumumuz oluyor. Bu arada, e, yani bana, e, istediğiniz yerden yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani, m, Instagram adresimi çok, e, paylaşacağımı zannetmiyorum ama, e, yorumlardan bana yazarak, bana merak ettiğiniz soruları yazarak bu soruları tabii ki de cevaplayabilirim. Cevaplarım da, e, yani merak ettiğiniz herhangi bir durum olduğunda bana ulaşabilirsiniz. Şu anda ortalamam beş nokta altı, altı nokta dört kilometre bir yolum, e, yol ilerlemişim. beş nokta altı. Şurada biraz yokuş çıkacağım. Ondan sonra, e, birazcık ineceğim. Sonrasında da, e, Çevre yolunda bildiğiniz üzere aynı yoldan tekrardan gideceğim. İlk videodaki yoldan tekrardan gideceğim. Onda da e, yaklaşık bir, bir on kilometre civarında bir yokuş çıkacağım. Ortalamam şu an gördüğünüz gibi hız ortalamam da elli iki kilometre. E, tabii ben bunu birazcık daha bekledim ama bu e, ortalamayı, yakıt ortalamasını videoyu başlattığım gibi sıfırladım arkadaşlar. Hani orada rolantinin e, bir şey kaybını yaşamayalım diye öyle bir durum e, yaptık. Öyle birazcık hızlanalım, sollamaya girelim. Birazcık şöyle hem birazcık performanslı, birazcık da yakıt tasarruflu bir şekilde gidebiliriz. Bu zaten bastığımızları siz kendiniz de görebiliyorsunuz. Ee, herhangi bir problemimiz yok şu anda. Arkadaşlar bu arada dört K bir şekilde e, atmış olmam lazım en son videoyu, çünkü dört K şeklinde bir çekim sergiledim. Arabanın detaylı incelemesi de e, gelecek bu arada. Hani bunu da size söyleyeyim, beklemede e, kalabilirsiniz. Veya ben o videoyu paylaştığımda sizin ekranınıza düşmesi için abone ola basıyorsunuz arkadaşlar. Abone ola basıyorsunuz. Sonra abone ol tarafına bir daha basıyorsunuz. Tümü olarak, yani bildirimlerin hepsini ben bu kanalın bütün bildirimlerini almak istiyorum dediğiniz anda e, herhangi bir sıkıntı oluşmuyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmadığı için yani e, şöyle aboneler tarafına girdiğinizde işte e, şu şu kanal e, video paylaştı, şu şu kanal işte canlı yayına girdi, e, bunları size e, bildirimini atıyor. O şekilde şu adamı geçeyim, oradan bir virajımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi üç. Burası da güzel bir virajdır. yüz yirmi sekiz. Çok fazla basmıyorum. yüz otuz bir, yüz otuz beş. Şöyle görebilirsiniz. yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz. Yani yüz otuz sekizde bu virajı dönebildik. Burada her zaman bir radar atıyorlar ama e, onu da anlamış değilim. Evet. Bu şekilde yüz yirmi yedi kilometre hıza, yüz yirmi altı kilometre hıza sabitledim. Kendi vites oranlarını seçmesini istemiyorum. Ondan ötürü bunu sola kaydırıp ileri doğru atıyorum arkadaşlar. İleri doğru attığımda vites yedi olarak burada karşımıza geliyor.
Bu arada e, benim yaptığım gibi sakın e, şuradaki mazot tarafındaki ışığı yaktırmayın arkadaşlar. Yani hani yaktırıyorsanız da yaktığı gibi gidin hemen e, mazotunuzu alın. Ama ben e, hani şu an evet bunlara çok fazla e, şey yapamıyorum. E, benzinlik geçtik ama e, şöyle bir durum da var. Benzinliği geçtim. E, ileride videoyu bitirdikten sonra ben tekrardan gidip mazotumu alacağım. Ön tarafında bir çatlağım bulunmakta arkadaşlar. Taş sekmesinden dolayı çatladı. Ondan sonra ben o çatlağı durdurmadım. Kendi kendine gitti. Şuradaki aşağıda bir durum sergiledi. Şimdi yaklaşık arkadaşlar bu araba bin dört yüz kilo civarında, bin dört yüz küsür, yani bin dört yüz yirmi miydi, bin dört yüz otuz kilo muydu neydi, o civarlarda bir şey olması lazım. bin dört yüz otuz kiloya göre e, yakıt tüketimi gerçekten bu arada iyi. Şu an ortalamamız beş nokta üç, pardon beş nokta altı şu anda. Ortalamamız da aynı beş nokta üçtü, beş nokta altıya çıktı. Şimdi bu yokuşun bir de inişi var. Biz giderken bu yokuşta, e, geçenki gittiğimizde bu yokuşta şöyle bir durum yaşamıştık. Top speed denemiştik, durmuştuk sıfırdan yaklaşık iki yüz ona kadar bir yolculuk yapmıştık. Ki bu e, gerçekten hani tapa gazsınız arkadaşlar. Tapa gaz olmanıza rağmen e, bu açıyı da bu arada çok beğendim. Tap, tapa gaz olmamıza rağmen o zaman ortalamamız altı buçuk muydu? altı nokta iki miydi? Ne, o civarlarda bir şeydi galiba, öyle hatırlıyorum ama şu an tahminimce daha az yakacağız. Ee, bakalım. Şu an yokuş çıkıyoruz ve gerçekten güzel bir yokuş. Bu arada arkadaşlar e, yüksek ihtimalle e, şöyle bir durumumuz da olacak. E, bir Tesla'ya başvurdum. Tesla'nın yeni şeyine başvurdum. Onun e, başvuru sürecine çok e, şey yapamadım, video alamadım ama e, teslim alırken e, yapmamız gereken şeyleri, içinden ne çıkıyor, arabanın içinden neler çıkıyor, e, ne koyuyorlar arabanın içine, bunların hepsine sizlerle beraber bir videosunu çekeceğiz. E, yani YouTube'da evet biraz şu anda yükselmeye başladı ama e, tabii ki de şu an bir Türkiye Cumhuriyeti'nin Tesla'ya uygulamış olduğu bir e, durum var. Ayda dedi toplamda işte iki ay maksimum verebileceğin süreçte, hatta kırk günde maksimum verebileceğin süreçte e, o kadar araba çıkartacaksın, o kadar araba pazarlayabilirsin. Daha fazlasına ben izin vermiyorum dedi. Ondan dolayı hani hızlı olmak gerektiği için e, sizlerle bir video paylaşamadım. Ona da kusuruma bakmayın.
Yoksa hani normal bir şekilde başvuru süreci nasıl olur, ne yapılır, ne yapılması gerekiyor? Yani onlarla alakalı size e, bir bilgisayar üzerinden bir bilgi size e, gerçekleştireceğim ama e, şöyle söyleyeyim, o e, sipariş ver tarafına giremeyeceğiz. Çünkü şu anda Tesla siparişi verilmiyor maalesef ki, kapalı. Şimdi sol şeridi kapatmamıza gerek yok. Bizim sağımızdaki adam sağ şeride geçti. Biz de sağ şeridimize geçelim. Bu arada sol şeritten arkadaşlar kesinlikle hani e, top speed şeklinde sürekli gitmiyorsanız veya orta şerit sürekli e, boş değilse arkadaşlar e, gitmenizi önermem. Bu arada hemen yağmur sensörümüz de çalıştı. Önümüzü sildi. Belki arkadaşlar bu ara aracın bir e, yıkama videosu çekebilirim yakın zamanda. Sadece dış taraftan bir e, çekim gösterebilirim. Kamerayı bir yere koyarım ve kendim o şekilde hem o sırada yüzümü de görmüş olursunuz. E, çünkü tahminimce o süreçte size gösterme, göstereceğim gibi duruyor. Şimdi bu arabada şöyle söyleyeyim, ben herhangi bir problem yaşamadım. Uzun yola gittim. Uzun yola arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Mersin'e gittim. Mersin'e şehirler arasında e, otobanı kullanmadım. Yani bu Adana'ya kadar olan Niğde otobanını kullanmadım. Onu kullanmadım. Şeyden e, devlet yolundan gittim. Arkadaşlar ve yüz ona sabitledim. Sabit bir şekilde bu araçla bir yolculuk yaptım. Hani bu zaman zaman oldu yüz yirmi, zaman zaman oldu yüz, zaman zaman oldu doksan, zaman zaman oldu işte yüz yirmi yüz otuz civarına hani sollama yaparken çıktım. Ve ortalamam şöyle söyleyeyim arkadaşlar size dört nokta iki litreydi. Hatta ben yanlışlıkla giderken bir köy yolu gibi bir yere saptım. Hiç kimsenin olmadığı bir yere saptım. Çok e, kötü bir yoldu. Ve ona rağmen e, hani yaklaşık yirmi otuzla git, yavaşla, hızlan, yavaşlan, hızlan, yavaşlan, hızlan olmasına rağmen arkadaşlar bu arada dört nokta iki litre ortalamayla yolculuk yaptık. Şimdi ben tekrardan şu hızlarda bir sabitleme yapacağım. Arkadaşlar bu arada sabitleme yaparsanız araba yokuş çıkarken çok fazla hıza gaza basar ve daha çok fazla yakar. Şimdi eğer bunu ayağınızı buradan çektiğinizde az bir şey şöyle bas, basarsanız E, ve aynı hızla giderse e, arabanız e, gayet iyi. Ve yokuş aşağı bir şekilde de gittiğiniz için arabanız hızlanacak. Ha, ama ilerleyen zamanlarda buradan devam ettiğinizde yokuş yukarı bir yol geldiğinde de şöyle bir durumumuz olacak. Araba yavaşlayacak, fazlasıyla yavaşlayacak. Ben bu arada tekrardan hız sabitlemeye alacağım. Çünkü gerçekten uğraşmak istemiyorum. Şöyle yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz yirmiye sabitleyelim. Böyle bir şekilde devam edelim. Buraya da bir yağmur yağmış. Şu anda tabii ki de yağmur e, bir olasılığımız da var. Yağmur durumumuz da var. Şu an ortalamamız altı ve yirmi beş kilometrede altı litre mazot yakmışız. Yani yirmi dört kilometre altı litre değil de bu yüz kilometrenin ortalaması, yüz kilometre gidersen altı litre yakarsın diyor. Bence gayet güzel bir oran. beş nokta dokuza düştük şu anda. Ve hala yüz yirmi sabit bir şekilde yolculuğuma devam ediyorum. Arkadaşlar tekrardan buraya kadar izleyen arkadaşlar size çok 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 kalp, şöyle yapamıyorum ama kusuruma bakmayın. Çok çok kalp. Ee, bu kanalın ilerlemesi, büyümesi sizin elinizde arkadaşlar. Siz olmazsanız bu kanalda olmaz. Bu kanal olmazsa ben böyle bir videolarda e, çekemem, çekmem. E, çünkü çekmenin bir anlamı olmaz. Şöyle önümüzü silelim. Belki arkadaşlar bugün bugün çok zor da e, bir iki üç gün sonrasında belki bir e, araba yıkama videomuz gelebilir. Şimdilik arkadaşlar e, Nissan Qashqai ile çekimlere devam edeceğiz. Ama ilerleyen zamanlarda arabası olan arkadaşlar, Ankara'da yaşayan arabası olan arkadaşlar, e, abi benim arabamın videosunu da çekebilirsin diyen arkadaşlar bana yazarlarsa e, yorumlardan ben onlara kesinlikle ulaşırım ve onların arabasını da çekeriz. Yani hangi araba olursa olsun o arabaları da videosunu çekeriz arkadaşlar. Hani kesinlikle şey yapmayın abi, hani e, benim atıyorum e, Tofaş'ım vardır. Abi benim arabamın videosunu çeker misin dediğinizde ben size ulaşıp o videoyu elinde sonunda bir ay sonrasında, beş gün sonrasında, aynı günde, iki gün sonrasında o videoyu çek-, çekerim. Yani sizle iletişime girerim, o videoyu çekeriz arkadaşlar sizle beraber güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde Çekeriz. Ve güzel de olur bu arada. Ve tekrardan biz bu bildiğiniz, bir önceki videoda bildiğiniz yola gelmiş bulunmaktayız. Şimdi buraya kadar yakıt ortalamamız beş nokta dört arkadaşlar. Gayet güzel bir oran. <clears throat> Şu an Ankara'da e, mazot fiyatları kırk yedi lira desek beşte çarpsan yirmi beş, yani o civarlarda iki buçuk lira civarında bir yakıt yakmışız kilometrede. Kaç kilometre gelmişiz? otuz kilometre gelmişiz. Yani altmış. Geç dayım, geç. Geç amına koyayım. Neyi bekliyor? Tövbe tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın. Birazcık küfür ettim. Hop. Buralarda güzel bir yağmurumuz yağmış. Bu arada sileceğin bu tarafında otomatik e, en üst normal şey, onun yanında şey var. Burada da arkadaşlar suyun ne kadar geldiğini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an herhangi bir su parçası geldiğinde diyor ki burayı sil. Burada da diyor ki yavaş yavaş. Yani fazla su birikintisi, su olsun camda. Fazla su olsun, ondan sonra çek. Yani ondan sonra sil. Yani bunun ayarını yapabiliyorsunuz. Öyle bir ayarda koymuşlar bu arabaya. Ee, bu arada dediğim gibi iki, dört, altı tane hoparlörüm bulunmakta. Ee, ses sistemini size dinletemedim ama e, belki bu videoya koyarım. Belki daha sonraki videoda ses sisteminde dinleteceğim. Bir öncekinde radyodan açtığımız için ses tabii ki de cızırtılı bir şekilde geldi ve hani anlaşılmıyor arkadaşlar. Gerçekten hani radyodan artı, artık radyo, radyoyla e, adam akıllı e, seyahat eden insanlar yok. Bunlar olmadığı için herkes telefonu artık bağlıyor. Telefondan kendi şarkılarını, kendi müziklerini açıyor. O şekilde devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, şu an bir, bir dakikaya kadar şurada bir yakıtımız şeyimizi bitireceğiz. Videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar şu anda yaklaşık otuz kilometre, hatta otuz kilometre yolumuz olmuş. beş nokta dört litre ortalamamız ve yaklaşık yirmi dakika civarında bir yolculuğum olmuş. yirmi iki nokta yirmi üç dakika bir yolculuğum olmuş. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kesinlikle kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.